on sekiz Aralık'ta yapılması kararlaştırılan il meclis seçimlerinin üstün başarıyla sonuçlanması için çalışmalar devam ediyor. Kartını al sloganı adı altında Salahattin'e bağlı Tuzhurmatu ilçesinde Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği Tuzhurmatu Bürosu tarafından kültürel panel düzenlendi. Tuzhurmatu Gençlik ve Spor Forumu'nda yapılan panelin konusuysa seçimlerde oy kullanım şekli, seçmenlerin seçim kartlarını teslim almaları ve özel ile genel oylama günlerinde yapılması gereken işlemler oldu. Panelde Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Salahattin Kolu, sivil toplum örgütleri, siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda vatandaş hazır bulundu.
تمت إقامة ندوة في قضاء الطوز.
Bugün Salahaddin'e yüz bini aşkın seçim kartı ulaştı. Kartlarını almayan seçmenler seçim günü oy kullanamaz.
Panele katılanlar tüm seçmenlere seçim kartlarını almaya çağırdı.
Bir nedve yaptık Munteda Şebab qaasında. O da ne üsnade? Aliyet tasvit üsnade, tevzi' bitakat üsnade, ihtisab asvat üsnade. En mühim fəqərəsi əkid şeydi, e, tevzi' bitakadı. Taban hazır olanlar da müreşşehler, ahzablar, münazzamat müştema medeni, aynı milletten de hazır olan var. Biz burada zikredirik ve sizi yol yüzden davet edirik. Kim bitakasını təhdith edibse, bitakasını təhdith edibse altıncı ay, yedinci ay, sekizinci ay, yani nakl edibse bir merkezden bir merkeze, av e, tasih edibse adın, hatta bitakası resimli biyometri ise, indi o bitaka gayr faaldı, yeni bitaka çıxıb gəlsin alsın.
Nedvada e, Santiligo nizamını anlaştırdı millete. E, ne şekil e, sandalyeler e, paylaşını bu e, kazanan adaylara ve on beş sandalyenin ne şekil e, muhafaza içinde e, paylaşacaktı. Az bir vakit kalıp seçime. Çünkü kartını almayan hakkı olmaz seçime katılsın.